Tohumu konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'deki aslında en büyük tohum üreticilerinden birinin yanındayız. Ayşe Hanım'ın yanında. Efendim kolay gelsin, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. TİGEM olarak Türkiye'deki aslında en büyük tohum üreticilerinden birisiniz. Türkiye'de tohumculuk sektörünü nasıl değerlendirirsiniz acaba? Eskiden hep bir algı vardı, işte dışa bağımlıyız şeklinde, ama son zamanlarda özellikle bu algı tamamen yok olmuş durumda gördüğüm kadarıyla. Siz nasıl değerlendirirsiniz acaba?
3 yıllık yenileme esası da dikkate alınarak bakıldığında özellikle buğday gibi, yani en ana temel üründe %106 oranında kendi kendine yeterliliğimiz var. Arpada yine çok önemli ürünlerden bir tanesi %93 oranında kendi kendine yeterliliğimiz var. Çeltik'te %78. Dolayısıyla Türkiye'de yanlış bilinen konulardan bir tanesi bu. İçerideki üretime baktığınız zaman büyük ölçüde özellikle buğday gibi bir üründe %106 oranıyla kendi kendine karşılanıyor üretim.
Sebzede durum ne acaba? Sebzede kendi kendimize yetebiliyor muyuz?
Biz bu konuda da üretim yapıyoruz. Antalya'daki Boztepe işletmemizde seralarımızla Türkiye'nin ihtiyacı olan sebze tohumculuğunun üretimine destek veriyoruz. Yerli üretim yapıyoruz. Türkiye'de bu anlamda çok büyük özel sektör firmaları da var. %85'in üzerinde 90'lara kadar geliyor. Burada da kendi ihtiyacımızı karşılama oranımız.
Yani Türkiye kendi tohumunu karşılıyor.
Evet, sebze tohumculuğunda da dediğim gibi %85 olan oran 90'a doğru ilerliyor şu anda. Bu konuda da önemli bir üretim merkezi haline geliyoruz.
Peki üreticiler anlamında gündemde olan bir konu var. O da sertifikalı tohum. Sertifikalı tohum neden önemli?
Bizim köylümüz buğday üretimini yaptığı zaman kendi tarlasında çiftçimiz mahsulünü hasat ettikten sonra bir sene sonra kendisi için tohumluk ayırıyor. Ve buradan bir ekiliş yapıyor tekrar önümüzdeki sene. Bu tohumların içerisinde kırık, çıkık, yeşerme kabiliyeti olmayanları da tekrar toprakla buluşturuyor. Biz ise sertifikalı hububat tohumu ve yem bitkileri tohumu üretiminde ne çıkacağı belli, hastalıklardan ari, ıslah edilmiş verimli 63 tane çeşidi 288 tane bayi üzerinden çiftçimizle, üreticimizle buluşturuyoruz. Aynı toprakta iki tohum arasındaki verimlilik farkı minimum %25'tir. Yani çiftçi kendi mahsulünden tohum kullanırsa %25 daha az verim elde eder. Dolayısıyla matematik hesabı olarak baktığınızda sertifikalı hububat tohumu ve yem bitkileri tohumu kullanarak üretim yapmak son derece verimli bir iştir.
Yani verimliliği arttırmak için sertifikalı tohum kritik öneme sahip.
Kesinlikle.
Son günlerde gündemde olan bir konu daha var. O da ata tohum. Acaba siz neler yapıyorsunuz ata tohum bağlamında? Neden önemli ata tohum?
Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin liderliğinde, himayesinde 2017 yılında başlatılmış bir proje. Tarım ve Orman Bakanlığı köy köy, kasaba kasaba dolaşarak çiftçilerimizin elinde bulunan atalık tohum özelliği olduğu düşünülen tohumları toplamak suretiyle, onların bağış yapması suretiyle bu tohumları almış, TAGEM ve BÜGEM birimlerimizle birlikte bunların yarısını Tohum Gen Bankası'na koymuş, geri kalan yarısıyla ilgili birçok teknik analizler yapmış. Bu teknik analizler sonrasında 50'ye yakın tohumumuzun artık verimliliği ve diğer atasal boyutlarına bakılıp bunlarla ilgili tescil işlemleri bitmek üzere. Bunları isteyen, tüketmek isteyen, bunlardan üretim yapmak isteyen üreticilerimizle buluşturmuş olacağız pek yakın zamanda.
Türkiye tohumculuğunu genel olarak değerlendirecek olursak geçmişe baktığımız zaman 20 sene 30 sene öncesine çok da iç açıcı değildi durumlar. Şu anda muazzam yerlere geldik. Peki gelecek için ne öngörüyorsunuz acaba? Siz neler yapacaksınız gelecek anlamında?
Türkiye'nin gerçekten bu anlamda çok zengin olduğunu görüyoruz. Bizim yaptığımız bu çalışmalar da zenginliğimize aslında zenginlik katıyor. Yani o köy köy, kasaba kasaba ata tohumlarının toplanması, bunların Tohum ve Gen Bankası'ndaki yerini alması, iki tane çok önemli Tohum ve Gen Bankası'nda bu ülkenin sahip olması çok önemli bir mücevherin, cevherin üzerinde oturduğumuzu gösteriyor. Dolayısıyla hem geçmişten kalan mirasa sahip çıkmak hem de yerli özel sektörün yaptığı çok büyük atılımlarla çok başarılı tohumculuk şirketlerimiz var. Açıkçası önümüzdeki yıllarda dünya piyasalarında da son derece etkin rol alacağımızla ilgili yorumlarım var benim.